Gruplara tıklıyoruz. Şimdi gruplar tıklanıldığında eğer daha önceden e, sınıf eklediysek bunlar karşımıza çıkacak. İlk kez giriyorsanız, eğer herhangi bir sınıf eklemediyseniz bu sınıflar kısmı tamamen boş olacak. Sadece şube ekle kısmı olacak. Ben e, dersine girmedim herhangi bir sınıfı ekleyerek bunu anlatmaya çalışacağım. Şube ekle diyoruz sağ taraftan. Şimdi burada e, okulumuzdaki sınıfların hepsi listeleniyor. En solda dokuz, on, on bir ve on ikiler var. Ben e, onların hepsini eklemiştim. on birden iki tane sınıf ekleyeyim. Daha sonra da bu iki tane on birinci sınıfı nasıl birleştireceğim? Ayrıca onu da anlatacağım. Şimdi on birinci sınıflardan mesela hangi şubeyi ekleyeyim? A şubesini eklemek istiyorum. Bakın kaydet diyoruz. Şimdi bu az sonra karşımızda görülecek. Yani eklenmiş olacak sisteme. Bakın on bir A sınıfı eklendi. on birlerden bir iki sınıf daha ekleyelim. on bir B'yi ekliyorum. Bir de on bir C'yi ekleyeyim son olarak. Şimdi bu şekilde istediğimiz sınıfı ekleyebiliyoruz buraya. Şimdi eklediğimiz bir sınıfı, sınıfa biz nasıl bir e, paylaşımda bulunacağız? Onlara herhangi bir doküman nasıl göndereceğiz? Onu da hemen izah edeyim. Şurada sayfam kısmına geliyoruz. Sayfam dedik. Artık şurada biz ne yapabiliyoruz? Öğrencilere herhangi bir mesaj gönderebiliyoruz. Örneğin iyi akşamlar diyorum. Ben bunu hangi sınıfa göndereceksem bunu sağ tarafta seçiyorum. Bakın burada benim daha önceden eklemiş olduğum sınıflar ya da gruplar yer aldı. Ben sadece bu iyi akşamları hangi sınıfa göndereceğim ya da e, on C ve on D'ye mi göndereceğim ya da sadece öğretmenlere mi veya okula mı bunu seçeceğim. Mesela ben hemen şöyle yapayım. Okulun tamamına göndermek istiyorum. Tabii ben bunu hemen sileceğim. Deneme amaçlı eklediğimiz için. Paylaş diyorum. Burada grubumu seçtim. Bakın bu mesaj nereye gitti? Okuldaki bütün öğrenci ve öğretmenlere. Ben bu bunu silmek istiyorum. Şu sağ tarafta ne yapıyorum?
Sil dedim. Tamamen ne yaptım? Az önceki mesajımı silmiş oldum. Buradan dosya ekleyerek soru da gönderebiliriz. Bir sürü çalışma yapabiliriz bu noktadan sonra. Benim burada asıl konum grup ekleme olduğu için ya da grup tanımlama olduğu için e, onu anlatmaya devam edeyim. Şimdi ben e, bu eklemiş olduğum sınıfları aynı aynı sınıfları bir araya getirmek istiyorum. Mesela e, on birinci sınıfları tek bir grup yapmak istiyorum. Yani her defasında e, işte B, on bir B, on bir C, on bir A diye ayrı ayrı uğraşmak istemiyorum. Hepsine aynı dokümanı göndereceğim ben sonuçta. Evet. Şöyle yapıyoruz. Gruplar diyoruz sağ taraftan. İkinci sıradaki bakın gruplar diyoruz. Yeni grup oluştur diyorum. Şimdi oluşturacağım grup benim ne? Zümre veya öğretmen grubu değil. Herkes açık bir grupta değil. Ne? Etüt, proje ve çalışma grubu. Ben on birinci sınıfları bir araya getirmek istiyorum. on birinci sınıflar. Matematik diyelim. on birinci sınıflara matematikte hangi sınıflar vardı? on bir A, B, C vardı. Buraya istediğimiz bir e, mesajı ya da bilgiyi yazabiliriz. Grup hakkında bir bilgi. Sonraki adım diyoruz. Bakın buradan ne yapacağız? Şimdi bu gruba ben on birinci sınıftan hepsini toplamak istiyorum. on birinci sınıf seçtim. Sağ taraftan bakın on birinci sınıf seçtikten sonra sağ tarafta şube seçiniz diyor. Ben az önce ne yapmıştım arkadaşlar? on bir A, on bir B, on bir C'yi ayrı ayrı şube olarak eklemiştim. Bunlar karşıma çıktı. Ben bunları sırayla ekleyeceğim. on birinci sınıf grubuna toplayacağım. on bir A diyorum. Bak buraya dikkat edelim yalnız, yoksa tek tek uğraşmak zorunda kalacaksınız. Tümünü seç diyorum. Bakın on bir A'nın tümünü ne yaptı? Seçti. on üç, otuz üç tane öğrencinin hepsini de seçti. Tam bu noktadayken herhangi bir seçim falan kaldırmıyoruz. Tekrar buraya dikkat edelim. on bir B'ye gidiyorum. Tümünü seç diyorum. Bakın dikkat edin. Sayı ne oldu? altmış yedi oldu. İkinci sınıfı da eklemiş oldu. Sonra on bir C diyorum. Şimdi tümünü seç diyorum tekrar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yaptı? on bir A, on bir B ve on bir C'yi bir araya getirdi. Toplam yüz üç tane öğrenci oldu. Kaydet diyorum.
Bu yüz üç tane on bir A, on bir B, on bir C sınıfını on birinci sınıflar altında bir araya getiriyoruz. Nitekim bakın on birinci sınıflar matematik grubunda kaç öğrenci var? Kaç üye var? yüz dört tane. yüz dört aslında yüz üçtü ama neden e, orada yüz üçgen yüz dört oldu? Bir de ben varım grubun yöneticisi. Bakın tekrar ediyorum burayı. Gruplardan gruplara geldik. yüz dört tane üyesi olan bir grup. Buraya tıkladığınızda gördüğünüz gibi on birinci sınıflar matematik grubu karşımıza çıktı. Tamamen ekran boş. Facebook sayfasını andırır bir şekilde. Biz buradan bir sürü işlem yapabiliriz öğrencilerle alakalı. Şuradan az önce anlattığım gibi herhangi bir paylaşım yapabiliriz. Mesaj gönderebiliriz. Bakın şuradan seçtiğinizde burada herhangi bir sınıf çıkmıyor. Niye? Çünkü zaten bu neresi? on birinci sınıf matematik grubu. üç tane sınıfın olduğu bir grup. Ne olduğu belli. Buraya mesajımızı yazıyoruz. Veya herhangi bir tartışma başlatabiliyoruz. Anket ekleyebiliyoruz. Oylama diyor zaten. Etkinlik, herhangi bir etkinlik yapabiliyorsunuz. Duyuru yapabiliyorsunuz. Bunun e, bir başlangıç ve bitiş tarihi belirlemek şartı. Yani belirleyebiliyoruz. Sonra şurada ne var? Grup yönet kısmı var. Grubu düzenleyebiliyorsunuz. Bakın e, şurada tekrar açıklamalar yapabiliyorsunuz. Vaz, vazgeç diyorum. Herhangi bir şey yapmayacağız. Şimdi bir de bunu anlatmışken ben e, bu gruba e, herhangi bir testi nasıl göndereceğiz? Onu da göstereyim arkadaşlar. Soru ve sınav sistemine gidelim. Tabii bu sınavlar kısmından da ne yapabilirdik? Herhangi bir test gönderebilirdik. Ben nereden göndereceğim? Ee, sınavlar kısmından göndereceğim. Bakın benim daha önceden hazırlamış olduğum sorular var. Ama tabii ben sadece onuncu sınıflara girdiğim için on birinci sınıflarla ilgili herhangi bir çalışma yapmamıştım. Sorun yok. E B A sınavlarına gidelim. Buradan on birinci sınıflarla seçelim. Ben ne yapacağım şimdi? Az önceki oluşturmuş olduğum on birinci sınıflara bir test göndermek istiyorum. on birinci sınıf branşımı seçiyorum. Tabii branşa göre değişiyor. Bazı branşlarda içerik oluyor. Bazılarında olmayabiliyor. Bizim matematik grubunda sorun yok. on birinci sınıfları seçtiğimde bakın on birinci sınıf konuları karşıma çıktı. Bu hafta anlatılan bir konuyu paylaşayım. E B A T V'de. Eşitsizlik konusu neyse çok da önemli değil. Herhangi bir tane testi gönderiyorum ben. Şu testi seçiyorum. Bakın şu testi ne yaptım? En sağ taraftan tekrar oraya geleyim.
Şu sarı renkli sağ tarafa tıklıyoruz. Bakın çalışma gönder var, paylaş var. Sanırım paylaş da aynı anlama geliyor ama emin de değilim tabii. Ben genelde çalışma gönderi kullandığım için bunu kullanacağım. Çalışma gönder diyorum. Şimdi bakın, çalışma gönder derken ben burada gönderirken kime gönderecektim ben bunu? on bir A, on bir B, on bir C'ye ya da bunun üçünü birlikte gönderecektim. Ayrı ayrı seçim, e, seçim yapıp da gönderebilirim ama e, buna gerek yok. Ben zaten ne yaptım? on birinci sınıfları bir araya getirmedim mi? Öyleyse ne yapıyorum ben buradan? on birinci sınıflar matematiği seçiyorum. Çünkü ben bu üç tane sınıfı ne yaptım? on birinci sınıflar matematik grubu altında bir araya getirdim. on birinci sınıflar matematik diyorum. Karşıma ne çıktı? Çalışmanın başladığı başlangıç tarihi, yani bugün yirmi dokuz Mart. Çalışmanın bitiş tarihi, bunu artık öğrencinin çözüp çözmeyeceğine, müsait olup olmama, olup olmayacağı durumuna göre kendimiz şuradan belirleyebiliyoruz. Ben mesela on iki Nisan dedim. Başlangıç ve bitiş tarihleri ve saatleri belirlendi. Devam et diyorum. Şurada testin e, ismi çıktı karşımıza. Çalışmanın adı bu. Şurada açıklama kısmına istersek aynısını da yazabiliriz. Ya da e, öğrencilere bir mesaj da gönderebiliriz. Değerli öğrenciler, bunu çözelim. Her neyse, buraya herhangi bir açıklama yapıyoruz. Bu açıklamayı yaptıktan sonra ne yapacağız? Çalışma gönder diyoruz. Şimdi çalışmamız gönderildi. Nereye? on bir A, on bir B, on bir C. Hangi grup adı altında? Sayfama tıklıyorum. Benim bu karşıma çıkacak. Gördüğünüz gibi sayfama döndüğümde on birinci sınıflara matematik grubuna göndermiş olduğum ilgili test karşıma çıktı. Başlangıç tarihi, bitiş tarihi, devam ediyor çalışmamız. Ben şimdi bunu silmek istiyorum. Çünkü ben bunu ne yaptım? Deneme amaçlı eklediğim için sileceğim. Geliyorum buraya tıklıyorum. Ve karşımıza az önceki gönderdiğimiz içerik çıktı. Henüz öğrenciler çalışma yapmadılar, başlamadılar. Zaten yeni gönderdik ve siliyorum hemen. Tabi burada tarihi de değiştirebiliriz. Gönderdiğimiz testi inceleyebiliriz. Bakın inceleyelim. İşte incele diyor.
Her neyse, burası biraz yavaş açılacak gibi, ben geri mi dönsem? İşte gördüğünüz gibi e, öğrencilere paylaştığımız testin e, sorularını inceleyebiliyoruz. Müfredata uygun mu değil mi? Ya da işte çıkarmamız gereken soru var mı? Buradan kapat diyorum. E, tekrar geri dönüyorum bakın şuradan. Ve ben bu çalışmayı ne yapacağım? İptal ediyorum. İptal et dediğim. Tekrar sayfam kısmına dönelim. Sayfam kısmına döndüğümde bakın az önceki paylaşımım karşımda yok. Niye? Sildim. İşte özetleyecek olursak değerli arkadaşlarım, E B A'ya giriş yaptığımızda e, gruplar kısmına tıklıyoruz. Sınıflardan eğer sınıfımız eklenmediyse sınıfları ekliyoruz. İstersek buraya eklemiş olduğum sınıflara tek tek doküman, test, mesaj gönderebilirim ya da gruplar kısmına tıklayarak yeni grup oluşturdan etüt, proje ve çalışma grubu oluşturdan devam ederek o sınıfları bir araya getirebilirim burada olduğu gibi. Bu şekilde bir çalışma yapıyoruz. Hepinize tekrar iyi akşamlar, sağlıklı geceler diliyorum.